Günlük hayatta birisiyle karşılaşınca ya dur bakayım bunun tipi kaça giriyor? Bir yerlere varmamız gerekiyor yani burada. Aslında insanın kendisini tanıması.
Evet.
Ben neyim ve bu hal neyin nesi sorusundaki gibi. Gerek enneagram, gerek burçlar, efendim gerek Hipokrat'ın dörtlü kişilik modeli. İnsanın kendisini daha iyi anlayabilme çabası aslında. Çünkü insan bir kapalı kutu. Ne kadar çok insan kendisini keşfederse geleceğe yönelik planlarını, yapacağı kariyer çalışmalarını, karşılaşacağı problemleri aşma yöntemlerini herhalde daha anlamlı stratejiler geliştirebilecektir diye düşünüyorum. Hipokrat şöyle bir şey diyor. Bir insan yüzde yüz barışçıl olmaz. Yüzde yüz analitik olmaz. Yüzde yüz bu. Ama bunlardan biri ağır basar.
Evet.
O ağır basan grup onun e, modelidir. Bu Enneagram'da da böyle bir şey söylememiz mümkün mü? Yani ben şimdi koçum. Ben sadece tip sekizim. Tip sekizin özelliklerini gösteririm. Diğer tipler beni ilgilendirmez mi?
Yani zaten hocam o testi yaptınız, şimdi koçsunuz mesela diyelim ki ya da ben şimdi tamam yaptım barışçıl Venüs, hani o çıktı. Kendi adıma konuşayım mesela, bana çok zarar verdiğini fark ettim mesela bazen. Çünkü bunu yapınca evet karşıda sanki tar- her zaman ben hep yapmak zorunda. Bunu eğer Enneagram testine girer şimdi her koç aslında ona göre mesela Ben Affleck aslında Aslan Burcu. Ama Enneagram Enstitüsü'nün verilerine göre Oğlak Burcu, yani Satürn'le ilişkilendirilen e, arketip şeydeydi mesela. Şimdi siz Koç burcu olabilirsiniz ama mesela diyelim ki öfkenizi kontrol edebiliyorsunuz, savaşçı değilsiniz, uyumlusunuz, barışçılsınız. Mesela belki siz tip dokuza girersiniz mesela o test sonucunda. Çünkü orada e, belli sorular var ve o soruların e, sonucuna göre, o kişi test sonucuna göre mesela o kişi o gruba giriyor veya girmiyor. Genelde burçlar bazında tutuyor. Ama bazısını mesela diyelim ki haritasını, mesela diyelim ki Ben Affleck Aslan burcudur ama daha çok aslında Oğlak Burcu'nun özelliklerini taşıyor. Haritası daha çok baskın Oğlak'tır ve kişi zaten girdiğinde de o testi yaptığında Oğlak'ın vermesi gereken tepkileri vermiştir. O yüzden hani tamamen her koç sekizdedir diyemiyoruz. Ama mesela ben kendim için evet tip dokuzdayım ve genelde uyumu severim. Her ne kadar ayım aslan olsa da bazen ben diyorum ama <laughs> terazinin o uyumunu sağlamaya çalışıyorum. Ama bence siz e, o sekize tam girmiyorsunuz. Belki cesaret, pratik zeka olabilir. Hani başkanın hakkını savunma. Bence siz dokuza da giriyorsunuz. Uranüs'ün ilişkilendirildiği mesela ya da Jüpiter olabilir. Ya tip beşte olabilirsiniz mesela. Çünkü siz araştırmayı da seviyorsunuz ayrıca. Bilmiyorum şimdi o test sonucu ama dediğim gibi o koçun öfkeli şeyi sizde yok mesela. Ben sizi çok tanıdığım zamandan beri asla.
Böyle bir şeyiniz yok ve sürekli hep e, uyumu, dengeyi sağlamaya çalışıyorsunuz ve olaylara o kadar pozitif bakıyorsunuz. Yani koç gibi değil <laughs> tamamen öyle diyeyim. Koç aslında.
Ama tabii programlarda biraz öfke kontrolü yapıyoruz. Dolayısıyla o yüzde yüz doğru <laughs> olmayabilir. Bir de şunu söyleyebilirim. Verdiğiniz bilgi güzel. Ee, geçiş mümkün. Yani e, burçların gösterdiği özellikler yüzde yüz baskın karakter. Hani Hipokrat'ın dediği gibi bunlardan birisi daha ağır basar. Hani takipçilerimizden dünyaya da küsmesin izleyenlerden bazıları. Vay ben niye bu burçtanım veya niye bu e, tipteyim, niye bu model bana böyle diyor. Ee, biraz durumsallık yaklaşımıyla ben olaya yaklaşıyorum. İnsan dönemsel olarak yaşadığı sorunların etkisiyle farklı davranış şekilleri sergileyebilir. Bazen öfkelenecektir. Bazen öfkesini kontrol altına alacaktır, bazen alamayacaktır. Bazen stres katsayısı artacaktır. Bazen relax olacaktır. İnsan böyle bir varlık. Hani bütün insanlar birbirinin aynısıdır ama iki insan birbirinden farklıdır. Yine yanlış hatırlamıyorsam Hipokrat'tan bir alıntı.
Hı
Çevremize baktığımızda insanların hemen hemen genel özellikleri çok benzer.
hı.
Ama iki insanı yan yana getirip analiz ettiğimizde çok farklı. Yani iki insan birbirinin kesinlikle benzeri değil. Şu meşhur hani parmak izi kriminal vakalarda kullanılır. Bendeki parmak izi, ben o kadar farklı bir insanım ki bu bendeki parmak izi sizde yok. Benden önce yaşamış olan insanlarda yok bu gezegendeki. Şu anda yaşamakta olan milyarlarca insan içerisinde yok. Benden sonra yaşayacak olan insanlarda da bu parmak izi olmayacak. Çünkü ben çok özel bir insanım diye bu şekilde aktarıyordum.
Evet, herkes
Aslında insanın biraz kendisine böyle bakmasında fayda var.
çok doğru.
Hani aşağılık kompleksi yaşama yerine, kendisindeki daha çok işte negatif özellikleri görme yerine veya niye beni Hipokrat e, bu gruba dahil etti de şu grupta değilim veya niye bu burçta doğmadım da şu burçta doğdum veya Ferah Hanım niye beni tip üçe yazdı da tip yediye yazmadı <laughs> gibi konularla e, dünyaya küsmemek lazım. Şimdi bunlar da yüzde yüz doğrular değil.
Yok hocam.
Ya bunlar yüzde yüz doğrular değil çünkü ben dersime iyi çalışırsam karşıdaki insanları veya muhatabımı ne yapabilirim? Bu anlamda sosyal maske kullanarak e, inandırabilirim ama önemli olan e, dediğim gibi hayatın akışı içerisinde insanın yaşadığı sorunlara vereceği anlamlı tepkiler ve onun sürdürülebilir olması.
Evet,
Neticede otuz yıl, kırk yıl, elli yıl, altmış yıl, yetmiş yıl neyse kaç yıl yaşanacaksa bu hayat, önemli olan sürdürülebilir e, bir e, ne diyelim ona enerji yönetimi. Çünkü neticede insanız, sorunlara yönelik.
evet, yenileme. Evet.
Benim aklımda şöyle bir şey canlandı. Yani siz biraz önce benimle alakalı birkaç e, özel analiz yaptınız. Kendinizle alakalı bir iki bilgi paylaştınız. Yani buradan bir çağrı yapsak desek ki takipçilerimizden isteğe bağlı olarak programı alıp Ee, onların işte doğum tarihi, burcu vesaireyi öğrendikten sonra Ferah Hanım e, size canlı yayında e, yorum yapacak desek herhalde izlenme <laughs> bayağı bir izlenir programlar gibi geliyor.
Evet. Ben.
Fakat tabii bunlar özel konular. Ee, ondan ziyade şöyle bir şey nasıl olur? Sizi dinlerken ben e, ünlü insanlar dikkatimi çekti.
Hı hı,
Ünlü insanlar. Geçen B B C'nin e, elektronik gazetesinde bir haber dikkatimi çekti. Putin şu anda en çok konuşulan isimlerden birisi.
hı hı, hı
Putin'in hayatına etki eden dokuz faktör müydü? Merak edenler B B C Türkçesi de var, İngilizcesi de var. Girip makaleyi okuyabilirler. Putin'in davranışlarına etki eden dokuz önemli faktör, hayatındaki kırılma noktaları.
hı.
Şimdi mesela Putin'in, işte Lenin'in, Stalin'in, Hitler'in, işte ne bileyim Mussolini'nin, özellikle de topluma çok büyük acı faturalar yaşatan insanların e, burçları,
Mesela Hitler'in koçmuş hocam.
Hitler, eyvah koçlar adına e, yüz karası.
Ama şöyle bir şey var. Hitler'deki mesela bazı açılar Atatürk'ün de e, haritasında vardı. Şöyle bir şey var. Bazı şeyler aslında bizim seçimimiz. Horoskopta açılar da var. Mesela üçgen açı, dörtgen açı, işte tutma kalıbı, iyot falan vesaire.
Evet.
Aynı açı aslında Hitler'de de vardı. Yalnız Atatürk onu toplumu yapmak için hani e, yapıcı şekilde kullanmış ama Hitler <laughs> yıkıcı şekilde kullanmış.
Burcu nedir? Atatürk'ün burcu nedir?
Oğlak gibiydi sanki, şu an çok hatırlamıyorum.
Öyle mi?
Bir ara bir harita incelemesine denk gelmiştim. Oğlaktı sanki.
Aslında çok güzel bir konuya geldik. Hitler Koç burcu dediniz, değil mi?
Evet, şimdi yani ben,
Fakat tarihe tarihe baktığımızda e, Hitler'in hani insanlık tarihine yaşattıkları, bıraktığı derin acı izler diyelim. Hitler'le alakalı da mesela baba sevgisi almadan büyüdüğü, şiddetle büyüdüğü. O yüzden diyorum insanın bir doğuştan gelen karakteristik özellikleri bu cepte. İki aileden aldığı eğitim, yetiştirilme tarzı.
o çok önemli.
Evet. Üç, okul, eğitim, işte arkadaş, çevre.
Hı hı. Hı.
Özellikle de çevresel faktörler ergenlik ve sonrası dönemlerde. Bunları böyle bir ne diyelim paket program gibi sanki değerlendirmek, toplu değerlendirmekte fayda var.
Bir insan yaptığı davranış olumsuz da olsa aslında ben orada o kişiyi yargılamam ya da haberlere konu olan bir şey değil. Çünkü olayın perde arkası var. Buzdağının görünmeyen kısmı var. Evet, bir kişi diyelim olumsuz bir davranış yapmıştır ama o neden yapmıştır? O sürece gelene kadar neler yaşamıştır? Hiçbir kimseyi yargılama hakkına sahip değiliz. Hiç kimseyi. Çünkü hiç kimsenin hangi şartlardan ne kadar geldiğini bilemiyoruz. Çünkü kim insanlar yaralarını saklarlar.
Ve biz bilemeyiz o gece kişi yattığında neler yaşıyor. Belki yastığa başını gömüp ağlıyordur ve çok farklı sıkıntılar yaşıyordur. O yüzden ben e, herhangi olan bir olumsuz durumda bile hiç kimse bu niye bunu böyle yaptı deme lüksüne sahip hissetmiyorum kendimi. Çünkü her zaman hatta bir söz var diyor, kınadığınız, yadırgadığınız bir şeyin başrolünde bulursunuz kendinizi. O yüzden ben ne kendimi ne de başka hiç kimse, hiç kimse yargılayacak kadar lükse sahip olduğunu düşünmüyorum. Dediğiniz gibi hani herkes o burçta yer alıyor ama bazı terazi ya da bazısı işte ne bileyim oğlaktır. Ama öncelikle vicdan sesini bence herkesin dinlemesi gerekiyor. Biz hayatta özellikle o şeyleri bence biz ailemizden gerçekten alıyoruz. Yani diyelim ki siz koçsunuz, çok iyimsersiniz. Başkası koçtur, biraz daha öfkeli davranabilir. Tabii onun öfkeli davranması da ben kınamıyorum. Ailesini almış. Ailesini de kınamıyorum çünkü onlar da çok farklı belki yaşantılar geçirmişlerdir. Kişilerin iyi tarafına odaklanmak, diğer tarafların nasıl geliştirileceği konusunda farkındalık yaratmak. Şimdi biz mesela diyelim ki hangi e, tipin eksiği var? Burada amacımız aslında bu testte farkındalık kazanmak ve neleri geliştirebileceğimizi ya da o kişideki e, geliştirmesi gereken taraflara bakıp ona göre davranmak. Mesela onu kıracak bir şey yapmamak. Mesela diyelim ki bir yengeç burcu. Yengeç burcu ne var? Kendi isteklerine e, çok dikkat etmez, yardım istemekten çekinir. Mesela çok duygusaldır. O zaman ben onu kırmamaya dikkat edeceğim mesela. Çünkü bilirim ki o ya da o istemeden bir şeye ihtiyacı olduğunu düşün. Birazcık şey yapıp ona yardım etmeye çalışacağım. Onu anlamaya çalışacağım mesela. Bir koç burcu belki öfke ama bilirim ki mesela onun içindeki nefret duyguları yoktur. Beş dakika sonra gelip konuşacaktır. O yüzden ona olayı büyütüp onu tamamen soyutlayıp sen böyle yaptın demek de çok da doğru olduğunu düşünmüyorum. Bence e, toplum olarak yani bütün dünyada bizim kazanmamız gereken empati, hoşgörü ve anlayış ve nezaket olmalı. Çünkü herkes farklı bir sınavdan geçiyor. Hiç kimse tamamen çok mutludur diyemeyiz. O yüzden ne biz acıların hani çocuğuyuz tamamen kurban ya da diğerleri çok mutlu diye düşünüp hani ördek sendromu var. Hatta e, bir yerde bunu şey yapmıştım. Hani kişiler şöyle bir şeye aldanıyorlar. Sosyal medyadaki paylaşımlara odaklanıp o çok mutlu, o çok şey var falan değil. Aslında o kişilerin hani vitrinlik bir yüzü var ama e, arka plandaki yaşantılarını bilemiyoruz. Bu paylaşımlara odaklanıp kişiler kendilerini kıyaslamaya geçmemeleri gerekiyor. İster ilişkiler konusunda olsun, ister kariyer açısından olsun, isterse farklı sosyal açıdan birisine yani bir şey olduğunda anlamaya çalışıyorum yani. Öyle bilmiyorum. <laughs> Bunlar benim misyonum genelde ve umarım bütün dünyaya bu sevgi, anlayış, nezaket, hoşgörü yayılır ve hiç kimse mutsuz olmaz. Dediğim gibi bu tiplerde herkesin güzel bir tarafı var. Önemli olan görebilmek. Ve hep derim aslında herkesin gönlünü açan bir anahtar vardır. Önemli olan onu bulabilmek. Sertlikle hiçbir şey olmaz. Hatta bir söz var diyor ya, o son sözümü şu an hatırlamıyorum.
Ağaç dalı diyor sertse kırılır diyor ama yumuşaklık diyor o kişi istediğin şekle getirir. O yüzden yumuşaklıkla, gerçekten nezaketle çok daha güzel bir dünya yaratabiliriz. O yüzden bütün tipler çok güzel ve her tipin ayrı bir güzelliği var.
Evet.
Sadece geliştirmemiz gereken bazı şeyler. Çünkü biz toplumsal ve sosyal varlıklarız. Birbirimizi daha iyi anlamak için farkındalıklar kazanmamız gerekiyor.
Bu kınamadan karşı tarafı anlama gayreti göstererek, tabii bu herhalde tip dokuzun tipik özellikleri gibi geldi bana. E, yaptığınız son değerlendirmeler hani çok hümanist, efendim karşıyı anlama, muhatabı anlama, onu kınamama, ona yardımcı olma, empati yapma.
Hı.
Geçen birisi bende empati hastalığı var dedi. O ne dedim? Ya birisinde bir rahatsızlık varsa bende de bir yer ağrımaya başlıyor dedi. Empati hastalığı dedi. Hani çok verici olan insanlarda da zaman içerisinde maalesef çevreden o insanlar da gereken desteği zaman içerisinde alamadıkları için çevresindekiler de onu keşfettikten sonra aa iyi ne zaman başım ağrısa derdimi anlatacağım birisi var deyip sürekli sorunlarını aktaran bir <laughs> merci gibi gördükleri için bir süre sonra artık e, siz de bunalıyorsunuz, siz de rahatlama ihtiyacı hissediyorsunuz. Ama burada temel konu evet kınama yerine, yadırgama yerine bana zarar veren bir insan bile olsa onu kınamak en kolayı, belki onu acımak düştüğü durumdan dolayı mesela. Artı veya eksi.
Evet hocam.
Acımak, yapılabilecek bir şey varsa onu yapmak, yapılabilecek bir şey de yoksa yapabileceğim bir şey yok demek ama çünkü kınama evet riskli, kınarsak e, başımıza gelir. Sosyal hayatta bunun e, çok fazla sayıda örneği var. Kınamamak lazım. E, insan iddialı olduğu alandan imtihan edilir. İnsan kınadığı yerden kınanır. E, bu ve benzer hususlara da dikkat etmekte fayda var.
Evet.
Ferah Hanım, e, son aktaracağınız bilgileri e, tamamlayıcı şekilde alalım. Programımızı bitirelim.
Hocam çok güzel. Çok teşekkür ederim. Gerçekten sizinle program yapmak, sizin o hümanistliğiniz, uyumunuz.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten de çok geniş perspektiften hayata bakışınız gerçekten beni de çok olumlu anlamda etkiliyor. Ben e, şöyle bir şey var. Eğer bir insanla kötü yani olmaz olsa bile ona dua ediyorum gerçekten de. Hem kendime ona da ve sonra onun hakkında olumsuz düşünmemek için de kendime de dua ediyorum. Evet, ilk etapta o kişi çok yoruluyor aslında o kişileri dinlediği için, yardım ettiği için ama olumlu anlamda geri dönütleri oluyor. İlk başta hep şöyle derdi benim annem. Babam da iyilik yaptığında hiç pişman olmazsın. En azından vicdanen rahat olur. Mesela diyelim ki hep şöyle bir şey var hocam toplumda. Deriz ya şu kişi iyilik yaptım nankör çıktı. Ama şunu düşünmüyoruz aslında. Biz iyilik yapma yetisine sahip olduk. Ne mutlu asıl bize. Aslında yaptığımız kişi şanslı değil. Biz şanslıyız. Çünkü öyle düşünürüz. O şeye sahip olduk. Ne güzel ya. O iyilik yapma gücü bizde mesela bir idareci olduğunuzu düşünün. En iyi, en güvendiğiniz kişiye o görevi vermez misiniz? Siz o iyilik yapma görevinde bulunduğunuz için çok şanslı olursunuz. Ben öyle düşünüyorum. Eğer bir insana bir şey yapabiliyorsam olumlu anlamda Oturup şükrederim gerçekten. Yani çok minnettar hissederim ben hem Allah'a karşı hem böyle bir şey yapabildiğim için. Ve bence bunu hepimiz yapması gerekiyor. Çünkü her zaman dediğim gibi aslında iyilik yapan her zaman en şanslı ve en iyi şey yaşıyor. Çünkü çok rahatlıyor. O yüzden e, iyilik yap, yapsak bile karşı taraftan görmesi bile ne mutlu bize, biz yapabiliyorsak şayet. O yüzden hep derim Allah'ım nasip et en güzel şeyleri yapma e, nasip eden, o iradeye sahip olmak, o şansa sahip olmak çok değerli. Umarım hepimiz de buna e, nail olabiliriz. Teşekkür ederim.
Evet.
Yani bu program vesilesiyle de bunları konuşmak da güzel oldu.
Evet, iyilik yapan öncelikle kendine iyilik yapar diyorsunuz. Ee, güzel bir bakış açısı.
Evet.
Tabii daha çok iyilik yapabilmek için insanın da kendisini tanıması, kendini keşfetmesi, bu e, sürekli gelişim yolculuğu diyorum ben. Bu yolculuktan vazgeçmemesi. Düşebilir, kalkabilir, tekrar e, düşebilir, sorunları yaşayabilir. Çevresindeki sorun yaşayan insanları görebilir. Ama onları da kınamadan, aşağılamadan, insani çerçevede eleştiri yapılabilir, tenkitte bulunulabilir. Bunlar farklı şeyler ama aşağılamak, kınamak, e, öfkeyi yönetememek bunlar farklı şeyler. Bu ve benzeri konuları Ferah Hanım değerlendirmeye devam etmemizde fayda var. Bundan sonra sizin de programınızın müsaitliği ölçüsünde e, sizi yine konuk olarak programımızda takipçilerimizle buluşturmak isteriz. Bunu arzu ederiz. E, yüreğinize sağlık.
Hocam teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Görüşmek üzere.